takım isteklerimiz var. Bunları Cenab-ı Hakk'a sunuyoruz. Allahü Teala da isteklerimizi kabul etmemizi bir takım şartlara bağlamış. اِنَّ الَّذ۪ينَ ve وَعَمِلُوا ve وَاَقَامُوا ve وَاَقَامُوا الصَّلَةِ وَاَتَوُوا الزَّكَاهِ demiş. لَهُمْ اَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ İnanan, iyi iş yapan, namazı kılan, zekatı veren, bunların ücretleri Allah katındadır. Bakın, şeyle benzetin. işte çalışıyorsunuz, işinizi iyi yapıyorsunuz, ücretinizi ay başına yarın alın deniyor değil mi? Burada da namazı kıl, zekat ver, iyi işler yap, inan, ücretin Cenab-ı Hak'tan al. İnsanlar başlarına gelen sıkıntıları Allahü Teala'ya arz ederler. Allah da insanı imtihan eder. <laughs> Ama insanlar sabırsız olduğu için hemen olmasını isterler. E olmaz. Bu defa <laughs> tıpkı Allah'ı bir insana benzetirler. İşte valiyle ilgili bir işi var. Valiye direktler gönderiyor, direktler kabul edilmiyor. O zaman ne yapalım? Valiye yakın birisini bulalım, onunla işimizi halledelim. İşte o mantıkla Allah'a yakın birisini bulalım, onunla işimizi halledelim diye giderler aracı tanrılara. Aracı tanrılara gitmenin nasıl sebebi isteklerin kabul edilmesidir. E tabi bu arada onu da razı etmek lazım. Yani vali beye gönderdiğiniz ikisini de cebine üç beş kuruş koyacaksınız. Değil mi? Onun gibi o aracı yaptıklarına da kulluk ederler ki Allah'ın yanında bunlara karşı şey yapsın. işte bu bunları savunsun. O aracılar yani birisini valiye aracı koyacaksanız valinin sevdiği birisi olması lazım. Kırmadığı birisi olması lazım. Ondan dolayı o aracılar ya İsa Aleyhisselam gibi Allah'ın oğlu sayılır İsa Aleyhisselam gibi Allah'ın oğlu sayarlar. E oğlu, valinin oğluyla gittin mi? Tabi iş biraz daha kolay. Ya da Mekkeli müşriklerin yaptığı gibi Allah'ın kızı sayarlar. Mesela El-Uzza derler. Uzza nedir? El-Aziz'in müennesidir. Yani Türkçemizde Aziz, Azize var ya. Aziz erkeği, Azize bayanı. Onlar da işte onun gibi El Aziz Allahü Teala'nın ismi El -Uzza'da, onun kızının ismi olmuş oluyor haşa. Allah Ellat. O da onun kızı gibi diyorlar. İşte El Mennan Allahü Teala'nın isimlerinden onları da El Menat diyorlar. Mesela Remzi Remziye gibi. Böylece Allah'ın kızı sayarak melekleri onlar aracılığıyla Cenab-ı Hakk'a arzularını ulaştırmaya çalışırlar. Ondan dolayı derler ki هَاُولَٰئِ شُفَعَاءُنَا عِنْدَ Allah. Bunlar Allah yanında bize aracılık yapacaklar. Yani isteklerimizi Allah'a ulaştırma konusunda bize destek verecektir. Onun için bu ayette diyor ki az önce arkadaşımızın sorduğu ayette ve la ted'u ma'allah illahan akhar Allah'la beraber bir başka ilaha yalvarma Çünkü siz o, o bir başkasını Allah Allah gibi düşünürseniz Allah'ın e, yakını derseniz Allah'a özel, özellikler verirsiniz ona o ilah olur yalvarma Çünkü öyle bir şey yok boşuna yalvarmış olursun. La ilahe illa hu. Allah'tan başka ilah yok. Sen kendi kafandan ilah uydurma. Dolayısıyla burada melekler söz konusu bu ayette. şey, işte İsa Aleyhisselam da öyle. Mesela bugün Hristiyanlar İsa Aleyhisselam'ın öldüğünü asla kabul etmezler. İsa Aleyhisselam kilisede durur. Kendine Müslüman diyen bir kısım insanlar da bugün Peygamber Efendimizi ölü kabul etmiyorlar. Kendi cemaatlerine, yurtlarına gelir. Bak kokusunu duydun mu? Bak kokuya bak falan filan diye. Yalancı, iftiracı, ahlaksız tövbe estağfurullah, insan kendini tutamıyor. İslam dinini Hristiyanlığa benzettiler. Zaten onlarla da kol kolalar, pek de yakışıyorlar birbirlerine. Tövbe estağfurullah. Yani iftira edince insan dayanamıyor. Allah'ın peygamberine nasıl iftira edersiniz? Yurtlarını teftiş ettiriyorlar Peygamber Efendimiz'e, bilmem neler yapıyorlar. Ölmüş olursa bir işe yaramıyor tabi. Ya allah Teala demiş ki, inneke meyyitun, ve innehum meyyitun. Sen öleceksin, onlar da ölecekler. Yok efendim, bu ayeti duymak istemezler. İşte bu ayet-i kerimede bu meselelerden birisini anlatıyor. وَلَا تَدْعُ مَعَ اللّٰهِ اِلٰهًا اٰخَرًا Allah'la birlikte bir başka ilaha yalvarma. La ilahe illahu Allah'ın dışında ilah yok. Kullu şeyin halikun illa vechehu. Her şey yok olacak Allah'ın vechi hariç. Allah hariç.